Abim vallahi başıma çok kötü şeyler geldi ya. Yemin ediyorum sana.
Oğlum sen sapık mısın? Trenle niye gidiyorsun Ankara'ya?
Abi trendeydim ya. Çaldırdım bir kısmını. Ne yapayım? Vallahi bak Ankara'dayım bak inanmıyorsun.
Oğlum paranı nasıl çaldırıyorsun? Bankada kartında niye tutmuyorsun paranı?
Abi ne bileyim ben bir kısmını çaldırdım. Moralim bozuldu zaten. Abi gülme vallahi.
Diğer kısmını niye çalmadılar?
Abi ya ben koyduydum kenara. Cebimdeydi para. Cebimden almışlar.
Ya oğlum sen ne salak adamsın ya.
Abi hayırlısı ne yapayım abi. Moralim bozuldu zaten.
Kaç parayı çaldılar? Kaç para gitti?
Ne?
Kaç para gitti?
Abi bir kısmı gitti işte.
Kaç para?
Bir kısmı abi.
Lan rakam ver rakam.
15 bin.
Yemin et.
Yemin ediyorum valla. Niye yalan söylüyorum abi?
Arkadaşlar bu çocuk gay zaten. Niye çalıyorsunuz parasını ya?
Ya abi ne geyiği ya? Vallahi öyle deme ya. Zaten Ankara'da kaldım. Araba bekliyorum. Vallahi bak araba bekliyorum.
Kim çaldıysa parasını geri gönderin çocuğun ya.
Araba bekliyorum abim.
Yazık günah ya. Akşam yayında hediye almak için yalan söylüyor diyorlar Ali. Doğru mu?
Yok abim vallahi çok çaldırdım. Yemin ederim.
Yalancının anasını avradını
Abi yok yok Ankara'dayım. Vallahi Ankara'dayım.
pavyonda yemişler.
Yemin ederim. Vallahi
Oğlum dün pavyonda yedi diyorlar.
yok abi ne pavyonu? Vallahi yok. Ben öyle şeylerle işim olmaz.
Tam yemin et lan, yemin et.
Abim ben Allah'tan korkarım.
E tam yemin et o zaman.
Yemin ediyorum Allah çarpsın. Allah'ın üzerine yemin ederim. Vallahi yemin ederim. Niye yalan söylüyorsun?
Tamam ben şimdi söylüyorum yayında. Arkadaşlar Ali'nin 15 bin lirasını kim çaldıysa Ankara'da geri versin.
Abi trende çalmış birisi. Allah onun belasını versin.
Trende kim çaldıysa Allah onu kahretsin. İnşallah tren yapsınlar ona.
Abi Allah'ından Allah'ından.
İnşallah tren yapsınlar.
Allah çoluğunun çocuğunun rızkından alsın. Çoluğunun çocuğunun rızkından.
Öyküye mi gönderdin lan? Doğru söyle.
Allah o parayı nasip etmesin. Ne abi?
Öyküye mi gönderdin parayı?
Yok abi ne öyküsü ya. Ben parayı verir miyim? Öykü öykü. Allah aşkına.
Ali bugün parasını çaldıran yarın bir şeyini daha çaldırır biliyorsun.
Ya. Yok Onur abi. Allah.
Trende kamera yok muydu trende?
Abi yok yok. Trende kamera yok.
Oğlum niye polise gitmiyorsun gerizekalı? Niye polise gitmiyorsun?
Abi gitmiş. Gitmiş adam ne yapayım gitmiş çoktan. Ne yapacağım da gideceğim.
İyi çalsınlar o zaman, kaçsınlar devamlı.
Hiçbir şey yok. Elimde hiçbir şey yok Onur abi. Elimde hiçbir şey yok. Ben elimde hiçbir şey olmadan ne yapacağım? Allah aşkına.
Ya ben gerizekalıyım, param vardı çaldılar da gidip bari hiç olmazsa. Bindiğin trene oğlum yolcu olarak binmişlerdir belki trene.
Allahümme salli ala seyyidine. Abi yok yok. Onur abi vallahi yok. Yok abi.
Allah kahretsin seni.
Tamam neyse, Marul'un da bana 15 bin lira borcu var. Git Marul'dan al, senin olsun.
Onur abi dalga geçme, Allah rızası için.
Yo, Marul'un da borcu var bana 15 bin lira.
Ben burada Ankara'da kaldım zaten, Konya'ya gidemiyorum.
Nasıl? Neredesin sen şu an Ankara'da?
Burası Tatus.
Tatus mu?
Bak burada Tatus var. Tarus.
Tarus. Tamam, Tarus'un önünde bekle, seni almaya gelir bir Onur Sermik seven.
Sen mi geleceksin abi? Sen Ankara'da değilsin ki abi.
Lan salak, ben nasıl geleyim? Ben İstanbul'dayım.
Sen İstanbul'dasın abi. Ankara'da değilsin sen.
Tamam, benden birileri gelir oraya.
Tamam abim, gelsinler.
Sen orada bekle. Her yerde bir Onur Sermik seven var.
Tamam. Adamsın abim. Allah'ına kurban sen.
Oraya gelirler, üstünde daha para varsa onu da alırlar.
Allah razı olsun.
Kaç para var üstünde?
Ne? Paramı şey yatırdım, geri kalanını yatırdım.
Üstünde kaç para var şu an?
Yatırdım geri kalanını.
Ha iyi, onu da alırlardı, o yüzden dedim. İyi tamam.
Yatırdım abi bu sefer. Bu sefer akıllılık yaptım. Gittim bankaya direkt.
Aferin lan sana Einstein be.
Keşke şey yapsaydım ya. Akıllılık yapsaydım. Neyse.
Maşallah. Tamam orada bekle, seni almaya geliyorlar.
Tamam Onur abim. Allah'a emanet ol. Yayın açacağım mı akşam?
Hadi gör.
Gece açacaksın mı?
Ne? Ne?
Gece açacağım mı yayın gece?
Yok, yayınım yok. 5 gün tatilim var. Yayın yapmıyorum.
Valla. Tamam ben açarım abim.
Evet. Tamam sen aç.
Abim Allah'a emanet ol.
Fırsat yakaladın, kaçırma.
Görüşürüz abim. Cansın abim, görüşürüz. Allah'a emanet.